Bugün anı anlatacağım. Baştan söyleyeyim, biraz fesat gelebilir. Okuyunca anlayacaksınız. Bir gün arkadaşlarım bahçedeydiler. Ben içerideydim, sonra çıkacağım. Sonra ben de çıktım dışarı ve yanlarına çağırdılar. Gittim yanlarına. Sana bir şey anlatacağız ama karşındakinin Sukuna olduğunu düşün dediler. Sukuna bir anime karakteri. Jujutsu Kaisen'den bilmeyenler için. Ve ben Sukuna'yla kafayı bozmuş biriyim. Resmen ona aşığım yani, gerçek olmasa bile. Onlar salıncakta oturuyorlardı, ben de yanlarına oturdum ve anlatmaya başladılar. Arkadaşım Mira bir hikaye uydurmuş, şöyleydi. Şimdi ben bir gün Sukuna ile salıncakta oturuyormuşum. Sonra ben elimi onun elinin üstüne koymuşum. Aradan zaman geçmiş ve Sukuna bana dönüp kalkıyor demiş. Ben ilk anlamadım, mal mal onlara bakıyorum. Sonra birkaç defa dediler. Ama benim yüzüm linki gibi. Sonradan bana jeton düşüyor, aya bir anda kalkıyorum. Bizimkiler pis pis gülüyor. Ben hem gülüyorum. Gülerken de sapık mısınız siz dedim. Jeton düştükten sonra benim sıfat. O günden belli Mira benim defterime Sukuna'yla ilgili hikayeler yazıp duruyor.